Arkadaşlar şimdi Ali Bey'in bize hediyeleri var buradan. Muharrem tek tek bir gösterir misin? Ne yapıyorlar kuşlar ya da?
Abi bu dumanla kanat dizdirdim.
Tamam.
1-2 1-2 çeviriyor.
Tamam.
Kuş fazlarından.
Bu kuşlar da mesafeli arkadaşlar.
Bu eke.
Eke.
Bu eke.
Bunlar biraz geç başlıyor arkadaşlar. Yani alan uçursun bunu. Koy kardeşim.
Aynen abi. Onunla bu eş zaten.
Bu başlamış olan değil mi?
Bu da başladı. Bu da eke.
Şu anda atmaya geçmiş arkadaşlar.
Aynen atıyor. Bu da eke.
Vakit yok. Yani atmaya geçmiş kızıl boz dumanlı bunun eşi. Yani bu kuşlar çok mesafeli kuşlar ama sabredeceksiniz. Bu başlamış. Bu boz dumanlı takkalı arkadaşlar Ankara'nın en meşhurlarından boz dumanlı takkalı öpe özlerden.
Bu da
Bu daha çevirmedi taklayı.
bu çevirdi abi. Bunu benim oyum sadece yavruları çatıya alıştırıyor.
Çevirdi mi?
Bunu o yüzden aynen öyle çatıya gidiyor diye.
Çatıya mı gidiyor? Çatıya konuyor.
Bu çevirdi.
Tamam, çevirmiş o kuş. Bu ne yapıyor?
Abi bu da kanat bekliyor.
Bekliyor.
Bu da çevirdi. Kestiydim ekeyken ha bak kanadı.
Arkadaşlar en meşhurlardan bu da çok büyük paralar alınmış.
Kanadı.
Tamam, onu da koy kardeşim.
Bu da havayı yapıyor abi. Bu boz dumanlı.
Havayı başta arkadaşlar. Bak bu da çok mesafeli bir kuş.
Bu da hatta kaçta?
İsmini vermeyelim.
3'te bu da.
İkiye düşmüş bu kuş da. Bu da çok mesafeli bir kuş. Alan uçursun bunu da. Kessin uçursun. Arkadaşlar bu kirlileri ben iyi biliyorum. Bak bu kirler başladığı zaman 80'ler 100'ler havada gidiyor. Yani çok meşhur kuşlar. Onun da ismini vermeyelim. Bu var.
Onun kardeşi var abi.
Onun kardeşi var. O ne durumda? Çevirdi mi?
Abi bu mu? Bu havayı başı yaptı abi.
Hava yere gelmeye başlamış.
Bu geliyor gidiyor. Ama göçük gibi.
Biraz ense tüyünde. Bakın bu da iyi kuş. Yani ismini onu da vermeyeceğiz.
Bunlar da aynı küme abi.
Dayımın kuşları mı?
Aynen.
Bunlar da Kara Mustafa dayımın kuşlarından arkadaşlar. Beyaz başlamış değil mi?
Aynen beyaz başladı abi. Kanat dizdi zaten bu da.
Kanat dizmiş başlamış.
Bu da bekliyor şimdi. 1-2 1-2 nefes verdiriyordum.
Damızda ayrılmak üzere Mustafa teslim.
Kestim.
Bu da güzel yani. Bu kuşlar da çok güzel arkadaşlar. Karadayım zaten herkes bilir. Bir de dumanlı akkuyruklar vardı herhalde.
Aynen abi. Bu da tekti. Bunu da tek uçuruyor.
Teke düşmüş o da. Bu da dayımın kuşlardan arkadaşlar. Dumanlı akkuyruk uzun gidenlerden.
Bu hiç uçmadı. Yerde döndü abi. Bunu uçma.
Hiç uçmadan yerde dönüyor. Dişi mi erkek mi?
Aynen. Dişi abi.
Aha işte bundan kuş çıkar. Dişi Karadayımın kuşlardan yerde dönüyor bu da. Arkadaşlar yani tek tek masaya koyamadık burayı şey yapmasın diye. Bunlar da bu şekilde bu hafta mezata çıkacak arkadaşlar. Dayımın kuşlardan bunlar da. Arkadaşlar görüşmek üzere. Burada sonra ilerleyen zamanlarda bir video yapacağız. Canlı yayın yapacağız. Burada yapacağız. Bu masada bir canlı yayın yapacağız. Gösterme hepsi çıkacak. Bekliyoruz ama yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bakın kıyamadı. Bir çift göklerden arkadaşlar şampiyonlardan.
Zor bela. Uzun
Vallahi.
Yani artık ben bir şey söylemiyorum. Herkes biliyor. Sınırsızlar. Bir çift gök yavru özel yetiştirilmiş. Bir de çapraz yaptı yani. İkisi de erkek mi çıkar, dişi mi çıkar? Bir çift şampiyonlardan, göklerden arkadaşlar çıkıyor. Bunları da değerlendirin dostlar. Yani bunları da bana bile vermiyor. Bir çift göklerden, sınırsızlardan arkadaşlar. Başkent Kürek arkadaşlar Ali Bey'den bir çift göklerden çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu hafta herhalde böyle çok ses getirecek. Bir çift göklerden şöyle koyalım. Yok mok dedi ama çok ısrar ettik. Bir çift de bunlardan koyuyoruz arkadaşlar. Ali Bey'in emeğine sağlık. Bir çift de göklerden çıkartacağız arkadaşlar. Hiç uçmamış, daha dışarı alınmamış. Tüyünü bekliyor. Tüyünü patlatmasını patlatmış. İnceyi bekliyor. Sınırsızlardan bir çift göklerden arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.